Günaydın dostlar. Şöyle güzel bir sarı sazan geldi. on kilonun üstünde tarttık. Oh. Ee, fakat bunu suya iade edeceğiz. Spektrum T N T ile geldi balık. Çok güzel bir boy. Bunu doğaya ait edeceğiz. Çünkü biz bu tarz balıkları yemeyi uygun bulmuyoruz. Çünkü bu tarz balıklar daha çok böyle barajlarımı doldur, barajları doldurması için salmamız herkes için daha sağlıklı ve gelecek nesillere daha güzel, e, balıklar yakalaması için lütfen bu tarz balıkları salalım. Balığımızın salımını yapacağız. Ayrıyeten şunu da belirtmek isterim. Lütfen insanları kandırmayalım. Neyle yakalıyorsak onu söyleyelim ki insanlar bir sürü masraf yapıyor. Zaman harcıyor. En önemlisi zaman. Bundan dolayı lütfen taktığımız, kullandığımız ürünleri insanları doğru bilgilendirirsek herkes için, gelecek nesillere de güzel balıklar bırakmak için iyi olur. Herkese saygılar, sevgiler. Balığımızı salıyoruz. Yani.
Evet arkadaşlar, balığımızı suya iade ediyoruz.
Sen dolaştır etrafında elini de.
Evet.
<laughs> İp olmadığını görsün herkes.
Aynen. Aynen. Bekleyin bakalım. Evet.
Evet hocam. Balığımızı salıyoruz.
Sağ ol dostum.
Haydi güle güle.
Tamam.
Oltası suda olan herkese rast gelsin.